Selamun aleyküm arkadaşlar herkese. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar köpek getirdim. Yobaz'ın, Karo'nun, Duman'ın kardeşi. Özböz kardeşi. Babadan oğul doğarmış. Bunu bir abiye vermiştim. Bu babasının fotokopisi arkadaşlar. Buhar vardı babası. Eski seyircilerim tanır. Gerçekten mükemmel olmuş. Aslan. Aslan. Aslan oğlum tut. Arkadaşlar bunu alma sebebim de verdiğim abimin malları hayvanlara yok. Yani dağa taşa kendi gidip otarmıyor. İnekleri varmış sadece. Bir 9-10 tane. Onlar da köyün malına katıyormuş. Diyor ki Murat, köpek hep köyün naharına gidiyor. Yani köyün sığırına gidiyor. Birisi vurur, birisi boğdurur köpeğe. Yazık diyor, daha genç. Bugüne kadar çok güzel baktım diyor. Yıldırmadım. Gel dedi onu sen götür dedi. Sen dağda kalıyorsun. Hayvanların yanına götür dedi. Sen bana dedi bir tane küçük fino getir. Kapımda bulunsun, hav desin sağa sola yeter dedi. Gerçekten abinin ellerine sağlık. Çok güzel bakmış. Mükemmel bir köpek. Adı Aslan arkadaşlar. Buhar'ın Karo'nun kardeşi. Şimdi buna burada bakacağım. Burada bir 10 gün bakacağım. Kendime, kapıya, bacıya alışsın. Şöyle sağa sola. Şurada hayvanlarım var. Bakın şurada ahır işte. Buraya alışsın. Kim, neci öğrensin. Gerçekten mükemmel arkadaşlar. Yani babadan oğul doğar demişler ya. Gerçekten de öyle. Buhardan da yavru düşmüş. Babasını inşallah aratmaz yani. Bunu gördüğüm zaman babasını hatırlarım. Ama Karo ile Yobaz'ın hiç bilmiyorum ne yapacaklarını. Hiç karşılaştırmadım. Onlar şu an dağda. Orada biraz hayvanlarım kaldı. Diğer muzlukları sattım arkadaşlar. Otardım hayvanları sattım. 2 gün oluyor. 2 gün önce sattım. Orada danalarım var, geçilerim var. Yine 3-5 tane mal kaldı. Onlar var. Daha ben gitmiyorum. Orada abim var. Abim bakıyor. Ben de köyde tarla marla yerişti şu an. Tarlalara biçmek üzereyiz. Onlarla uğraşacağım bir hafta 10 gün. Bir haftada 10 günde bu alışsın kapıya bacaya böyle bağlıyorum buraya. Alışsın. Ondan sonra Karo ile Yobaz'la karşılaştıracağım bunu tek tek. Bakalım ne yapıyorlar, ne yapmıyorlar. Tanıyacaklar mı kardeşlerini kokusundan? Gerçekten güzel. Bakın ellerine ayaklarına bir ayağa kalksa bir görseniz. Aslan bir ayağa kalk oğlum. Bir kalk oğlum, seni bir görsünler. Sık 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 sık. Aslan tut oğlum. Aslan tut.
Yabancı daha tam alışmadığı için bilmiyor. Biraz alışsın buralara. Kapıya bacağa. Oskıs moskıs dediğim zaman anlaması lazım. Tabi kardeşlerin yanına gelirse bu da onlar gibi fırtına olur. Alıştırmama gerek yok. Onları bunu alıştırır. Arkadaşlar beğendiniz mi? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyorum. Bir bakın. Boyu moyu gerçekten mükemmel bir köpek. Bunda kangallık oranı biraz yüksek. Bakın bir ayağa kalksa. Hele bir kalk oğlum. Duman kalk. Duman bir kalk oğlum. Bir kalk oğlum. Sık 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 sık. Aa, pis, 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 pis. Tut oğlum. Tut oğlum. An, aslan tut. Durun arkadaşlar bir ayağa kaldırayım ben bunu zincirine çekeyim. Gel bakın oğlum. Arkadaşlar bakın. Gerçekten aslan yana. Gerçekten de aslan. Duruşa bakın. Ellere bakın. Ay. Ay bile işiyor. Ellere bakın. Ellere bakın. Oğlum. Aslan. Oğlum. Gerçekten aslan yanı. Tam babasına çekmiş bu. Yani babasının fiziğine, rengine, tipine benziyor. Buna baktığım zaman o aklıma geliyor. Bakın arkadaşlar yani gerçekten buharı aratmayacak babasını. 12 aylık 12 aylık ya doldurdular ya da doldurmak üzereler. 12 aylık bildiğim kadar. Bu karoya yobaza takılırsa arkadaşlar 10 gün içerisinde her şeyin ne olduğunu anlar. Çünkü karoyla yobazı biliyorsunuz. Dağlarda, ormanlarda didik didik geziyorlar. Ayıyla, domuzla akşama kadar karşılaşıyorlar. Yani onlar gerçekten mükemmel yetiştirdim ben onları. 3 kardeş yetiştiler ama gerçekten mükemmel yetiştirdim. Bu da onlara karışırsa tam bir ekip olacak. Değil mi lan aslan? Arkadaşlar öyle bir kısa video yapayım dedim. Size tanıtayım yeni getirdiğim köpeği. Sizce nasıl arkadaşlar? Yorumda bekliyorum cevaplarınızı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın, hoşça kalın arkadaşlar.